Merhaba arkadaşlar. Af Kanunu bugünkü resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Bugünden itibaren artık öğrencilerimiz öğrenci af kanunundan yararlanabilecekler. Daha önce çektiğimiz iki videoda size af kanunu ile ilgili bazı detaylar vermeye çalışmıştım. Özellikle dört gün önce veya beş gün önce af kanunu ile ilgili yasa taslağı meclis gündemine gelmişti. Ve geldiğinde de onunla ilgili bir video çekerek bazı af kanununda içeren ve öğrencilerimizi ilgilendiren bazı konuları sizlerle paylaşmaya çalışmıştım. Ancak bunun bir taslak olduğunu, kesinlik taşımadığını, mecliste küçük çaplı veya bazı ana konularda değişiklikler olabileceğini ifade etmiştim. Ve nihayet af kanunu son şekline gelerek bugünkü resmi gazetede yayınlanmış oldu ve yürürlüğe girdi. Bugünden itibaren artık öğrenci af kanunu yürürlükte değerli arkadaşlar. Ve mecliste kabul edilen ve son şeklinde ciddi bazı değişiklikler var. Yani af kanununda öğrencilerimiz açısından sürpriz olacak. Daha önceki taslak metinde olmayan ve bazı önemli değişiklikleri ifade eden konular da var. Şimdi Resmi Gazete'de bugünkü yayınlandığı için Resmi Gazete'yi açtım. Beraber öğrenci af kanunun son durumuna birlikte bakmaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Bakalım neler gelmiş, hangi özellikler kabul edilmiş, kimler yararlanabilecek, nereye nasıl başvuracak birlikte görelim arkadaşlar. Elbette ki öğrenci af kanunu uzun bir yasayla birlikte çıktı değerli arkadaşlar. Bu ek gösterge olarak bilinen ve yüksek öğretimle ilgili bazı farklı düzenlemeleri de içeren yasa metniyle birlikte yayınlanmış oldu. Bunun otuz dört otuz beşinci maddeleri öğrenci af kanunu ile ilgili. Onun için biraz ilerilere gidelim ve birlikte bakalım arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, Yükseköğretim Kanunu olarak bilinen ve öğrenci affı olarak bilinen yasa değişikliği bu yasa tasarısının kanun metninin otuz beşinci maddesidir değerli arkadaşlar. otuz beşinci maddede iki bin beş yüz kırk yedi sayılı kanuna aşağıdaki geçici madde eklenmiştir deniliyor. Bu maddeye göre bakalım ne gibi özellikler taşıyor, kimler yararlanabiliyor, nereye, ne şekilde ve ne zaman içerisinde başvurmak gerekiyor. Bununla ilgili hususlara birlikte göz atalım. Yükseköğretim kurumlarında hazırlık sınıfları dahil bütün sınıflarda intibak, ön lisans, lisans tamamlama, lisans, lisansüstü öğrenimi gö- gören öğrencilerden bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihe kadar değerli arkadaşlar. Burayı bir özet diyelim arkadaşlar. Demek ki af kanunundan hazırlıkları da, hazırlık sınıfları dahil yüksek öğretimde, yüksek öğretimi ilgilendiren yani üniversitelerdeki tüm öğrenciler yararlanabiliyorlar arkadaşlar. iki bin beş yüz kırk yedi sayılı kanuna tabi üniversitelerdeki tüm öğrenciler yararlanabilecekler. Dolayısıyla hazırlıkta iki sene üst üste kalarak ilişiği kesilen öğrenciler de yararlanacak değerli arkadaşlar. Ama burada önemli bir hususa temas edilmiş. E, kanunun yürürlüğe girdiği tarihe kadar diyor şu kısımda dikkat ederseniz.
Daha önce bununla ilgili farklı farklı görüşler verdi. Kanun taslağı meclise sunulduğunda işte ne zaman ilişiği kesenler yararlanabilecekti? Bir dört aylık bir süre öngörülüyordu. Bu dört aylık süre içerisinde ilişiği kesilenler yararlanabilir şeklinde bir görüş de aslında hakimdi. Ama yasa metni şöyle çıkmış değerli arkadaşlar. Evet, dört aylık bir süre var ama dört aylık bu süre başvuru süresi olarak düşünülmüş. Dolayısıyla yasa yürürlüğe girdiği tarih de geçerli olmuş. Yani bugün resmi gazetede yayınlandığı için bugünden itibaren bu yasa yürürlüğe girmiş ve geçerli durumda. Ve aynı zamanda da bugüne kadar ilişiği kesilen öğrenciler yararlanabilecek. Yani bu yasanın yürürlüğe girdiği tarihten sonra üniversitelerden ilişiği kesilen öğrenciler yararlanamayacaklar. Hazırlıkta kaldığı için yaz döneminde, yani bu yaz aylarında ilişiği kesilen öğrenciler dolayısıyla bu af yasasının kapsamı dışında kalmış oluyorlar değerli arkadaşlar. Bu öngörülmeyen bir şeydi. Aslında belli bir süre verilmesi, belli bir tarih verilmesi ve o tarihten sonra o tarihe kadar ilişiği kesilen öğrencilerin bundan yararlanması aslında beklenen bir durumdu ama yasa metni şöyle çıkmış. Bu yasanın yürürlüğe girdiği tarihe kadar ilişiği kesilen öğrenciler yararlanabilecekler. Peki hangi öğrenciler yararlanamayacak? Bununla ilgili de bazı belirlemeler var. Kendi isteğiyle ilişiği kesilenler de dahil. Yani bu yasanın yürürlüğe girdiği tarihe kadar dönemde, geçmiş dönemlerde kendi isteğiyle ilişiğini kestiren öğrenciler de bu aftan yararlanabilecek. Ancak terör suçu ile kasten öldürme suçlarından ya da işkence suçundan, eziyet suçundan, cinsel saldırı suçundan, çocukların cinsel istismarı suçundan, uyuşturucu ve uyuşturucu madde imal ve ticareti suçundan mahkum olanlar ile sahte belge sebebiyle kaydı iptal edilenler ile kayıt sırasında sahte belge verenler beş on iki bin dokuz yüz elli bir tarihli ve beş bin sekiz yüz kırk altı sayılı Fikri Mülkiyet Sanat Eserleri Kanunu'nun yetmiş birinci maddesinde yazılı suçlar ile terör örgütlerine ve Milli Güvenlik Kurulu devletin milli güvenliğine karşı faaliyette bulunduğuna karar verilen yapı, e, karar verilen yapı, oluşum veya gruplara üyeliği, mensubiyeti ve iltisakı yahut onlarla irtibatı nedeniyle ilişiği kesilenler hariç denilmiş arkadaşlar. Dikkat ettiğiniz gibi bazen gördüğünüz gibi sizlerin de bazı suçlardan dolayı Yükseköğretim Kurumu ile ilişki kesilmiş öğrenciler bu aftan yararlanmıyor ki bunların çoğunluğu da ağırlıklı olarak terör suçları, cinsel saldırı suçu, uyuşturucu ticareti e, ya da e, ke, uyuşturucu ticareti ya da terör örgütlerine irtibatı ve iltisakı olma gibi bazı suçlardan dolayı üniversiteyle ilişki kesilen öğrenciler bundan yararlanabiliyor. Öğrencilerimizin daha önce Geçici maddeyi paylaştığımda, yani dört gün önce paylaştığımda öğrencilerimizin ağırlıklı sorduğu sorulardan birisi de sahte belge nedeniyle kayıtları iptal edilen, kayıtları silinen öğrencilerin aftan yararlanıp yararlanamayacağı ile ilgiliydi. Yasa maddesi buna ilişkin bir açıklama getirilmiş. Dikkat ederseniz daha önceki kanun taslağında bu ifadelerin hiçbiri yoktu. Ama yasa maddesi komisyonlarda görüşülürken ya da e, meclis gündemine gelirken muhtemelen değişik farklı önergelerle ya da farklı kanun tasarıları birleştirilmiş ve metin son derece genişlemiş, kapsamlı metin olmuş. Buna göre arkadaşlar sahte belge nedeniyle e, ister öncesinde istersen de kayıt esnasında sahte belge vermek suretiyle kayıt yaptırırken bu tespit edilip de kaydı silinen öğrenciler aftan yararlanamıyor. Bu öğrenciler af kanunun kapsamı dışına çıkarılmış. Bu öğrencilerimiz öğrenci af kanunundan yararlanabilmesi bu yasaya göre mümkün değil arkadaşlar. Her ne sebeple olursa olsun ilişiği kesilenler ile bir programı kazanarak kayıt yapma hakkı elde ettikleri halde kayıt yaptıramayan öğrenciler, yani sadece ilişiği kesilen öğrenciler değil, bu geçmiş dönemde bir üniversiteyi kazandığı halde kayıt yaptıramayan öğrenciler, herhangi bir nedenle kayıt yaptıramayan öğrenciler de aftan yararlanarak yeniden o bölümlerine kayıt yaptırabilir ve öğrenciliklerini devam ettirebilirler arkadaşlar. Peki başka ne gibi belirlemeler var yasa, yasa metninde arkadaşlar? Onlara yine birlikte bakalım. Bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihten itibaren dört ay içinde ilişiklerinin kesildiği ve kayıt hakkı kazandıkları yükseköğretim kurumuna başvuruda bulunmaları şartıyla arkadaşlar, kanunun kırk dördüncü maddesinde belirtilen esaslara göre iki bin yirmi üç, iki bin yirmi, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında öğrenimlere başlayabilirler. Buradaki belirlemeyi de ne anlama geldiğini sizlere anlatmaya çalışayım değerli arkadaşlar. Demek ki bu yasa yürürlüğe bugün girdi. Bugünden sonra ilişiği kesilenler bu yasadan yararlanamıyor. Af kanunundan yararlanamıyor. Ancak başvuru için öngörülen süre dört aylık bir süre değerli arkadaşlar. Bu dört aylık sürede ilişiği kesilenler af kanunundan yararlanamıyor. Ancak bu dört aylık süre içerisinde bu durumdaki öğrenciler, bu hakka sahip öğrenciler ilişikleri hangi üniversitede kesildiyse o üniversiteye başvurarak eski üniversitelerine geri dönüş yapabilirler. Döndükleri andan itibaren de yine iki bin beş yüz kırk yedi sayılı kanunun kırk dördüncü maddesindeki öğrencilik haklarını elde ederek iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının başı itibariyle arkadaşlar, güz dönemi itibariyle öğrencilik hakkı elde etmiş olurlar. Yine öğrencilerimizden sorulan farklı sorular vardı. Askere alma ile ilgili de yine burada bir belirleme yapılmış. Tabii ki bu askerlik kanununda var olan yirminci madde usul ve esaslara göre bunların tecil işlemleri yapılıyor gördüğüm kadarıyla. E, bu da belirtmiş olalım. Zaten muhtemelen çok geçmiş yıllardaki arkadaşlarımızın çoğu askerliğini yapmış olacaktır. O da diğer bir husus ama yapmamış olanlar için böyle bir kayıt konmuş.
Yine bizlere daha önceki taslak metni paylaştığımızda bu videomuzda öğrencilerimizden yaygın olarak gelen sorulardan birisi de arkadaşlar, bu af kanundan yararlanıp üniversiteye döndükten sonra yatay geçiş meselesiyle ilgiliydi. Daha önceki yasa metinlerinde bu hakkın olmadığı, bunun kullanılamayacağı ile ilgili arkadaşlarımızdan yorumlar bize ulaşıyordu ama bunun mümkün olabileceğini ben ifade etmiştim. Evet, yasa metnine bu da ilave edilmiş ki yasa taslağında bir hafta önce sizlerle paylaştığımız yasa taslağında bu yoktu. Yatay geçiş imkanı verilmemişti. Ama belli şartla yatay geçiş imkanı verilmiş. O da bu maddede yer alan hükümlerden yararlanıp da ayrıldığı yükseköğretim kurumuna geri dönen öğrenciler, kayıt yaptıran öğrenciler Y K S puanıyla, yani merkez yerleştirme puanıyla giriş yaptığı yılı itibariyle aynı ve farklı diploma programının aynı türden veya taban puanına sahip olanlar bu programlardan birine yatay geçiş talebinde bulunabileceklerdir demişler arkadaşlar. Dolayısıyla af kanundan yararlanıp da üniversitesine dönen öğrenciler isterlerse Y K S puanıyla yatay geçiş yapabilecekler arkadaşlar. Bu hakta bu öğrencilerimize tanınmış durumda yasa metninde. Bu özellikle eski üniversitesine geri dönüşten sonra olabilecek husus. Bunu tekrar belirtmiş olayım. Bazı arkadaşlar aftan yararlanarak doğrudan yatay geçiş yapabilir miyiz diye düşünüyorlar ama böyle bir şey yok. Her şeyden önce öncelikle eski ilişkinizin kesildiği üniversiteye başvuruyorsunuz. Oraya dönüp öğrencilik hakkı kazanıyorsunuz. Sonraki aşamada da yatay geçiş başvurusunda bulunarak Y K S puanıyla yatay geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu imkan da bu öğrencilerimize verilmiş. Özellikle öğrencilerimizden şöyle sorular geliyordu. Mesela geçmiş yıllarda kaydı silinmiş ya da kayıt yaptırmamış ama şimdi aftan yararlanıp da dönmesi halinde o bölümleri kapanmış öğrenciler var. Yani artık o bölümleri aktif değil, fiili olarak eğitim öğretime devam etmiyor. Öğrenci almıyor. Bu durumdaki öğrenciler ne yapacak? Aslında bu ona bir çözüm olarak da düşünülmüş olabilir. Dolayısıyla bu, turupta, bu durumdaki öğrencilerimiz yine dilekçelerini vererek eski okullarına geri dönerler. Döndükten sonra da Y K S puanıyla başvuru yapabilirler arkadaşlar. Evet, bu da öğrencilerimize bu yasa kapsamında verilen haklardan birisi. Bu kapsamda farklı bir diploma programından yatay geçişle kabul edilecek öğrenci sayıları, ilgili programa kayıtlı öğrenci sayısı ve üniversitenin fiziki koşulları dikkate alınarak e, alınmak suretiyle belirlenir bu programın kontenjanları vesaire şartları, kuralları. Buna ilişkin usul ve esaslar üniversitelerin kurumları, senatolarınca belirlenir denmiş arkadaşlar. Burada bir başka hak da verilmiş. Tüm öğrencilere verilen yine bir hak. Özellikle bu af kanundan yararlanıp da üniversitelere dönen arkadaşlarımıza isterlerse istemeleri halinde açık öğretime geçme imkanı verilmiş. Yasa metni aynen şöyle değerli arkadaşlar. Bu maddeden yararlanıp bir yükseköğretim kurumunda öğrenci statüsü kazananlar başvurmaları halinde Anadolu Üniversitesi, Ankara Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi bünyesindeki açık öğretim, ön lisans ve lisans düzeyindeki eşdeğer programlara yatay geçiş yapabilirler. Bu maddenin uygulanmasına ilişkin usul ve esasları belirlemeye Yükseköğretim Kurulu yetkilidir arkadaşlar. Yani Yükseköğretim Kurulu'na yetki vermiş, Yükseköğretim Kurulu bazı ilke kararları alabilir. Yasa metninin uygulamasına ilişkin ilke ve prensipleri belirleyebilir. E, muhtemelen de böyle bir ilke ve prensipler belirlenecek ve Yükseköğretim Kurulu tarafından da duyurulacaktır arkadaşlar. Duyurulduktan sonra da üniversitelerimiz kendi web sayfasında, kendi web sayfalarında, kurumsal web sayfalarında bununla ilgili açıklama yayınlayacak ve öğrencilerin müracaat süreci başlayacak. Evet değerli arkadaşlar, tekrarlamak gerekirse bu af kanunu ile getirilen hususlardan, önemli hususlardan birisi, bugüne kadar ilişiği kesilen öğrenciler bundan yararlanabiliyor. Her ne kadar daha önce kanun taslağı meclise sunulduğunda dört aylık bir süre öngörüldüğü ve burada başvuru yapılabileceği ilgili değişik görüş ve düşünceler varsa da bu düşünceler yasa metninde yer almamış ve maalesef, yani maalesef diyorum çünkü burada herhalde yararlanamayacak ve yazın ilişiği kesilen öğrenciler bundan yararlanamayacaklar. O anlamda söylüyorum arkadaşlar. Diğer bir husus, aftan yararlanıp da dönen öğrencilere Y K S ile yatay geçiş imkanı verilmiş. Benzer şekilde aftan yararlanıp dönen öğrencilere açık öğretim fakültelerine geçebilme imkanı da verilmiş. Tabii ki ön lisans, ön lisansa, lisansa, lisansa şeklinde bir eşdeğer diploma programlarına geçiş imkanı verilmiştir arkadaşlar. Bu da yine öğrencilerimize bu noktada tanınan haklardan birisi. Evet değerli arkadaşlar, epey bir zamandır gündemde olan ve öğrenci affı olarak bilinen yasa bugün itibariyle yürürlükte ve gündemde. E, tekrar şu hususta hatırlatarak videomuzu bitireyim. Af kanunundan yararlanarak eski ilişkiniz hangi üniversitede kesildiyse o üniversiteye dönebilirsiniz. Dönüşten sonra başvurmanız halinde Y K S puanıyla puanınızın ve puan türünüzün tuttuğu bir üniversiteye yatay geçiş yapabilir ya da açık öğretim fakültelerinden birine geçiş yaparak eğitim, öğrenimi, eğitim öğretim hayatınıza devam edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, belki bazı öğrencilerimizi kapsam dışı bıraksa da yine de pek çok öğrencimizin özellikle yararlanabileceği bir kanun metni olarak karşımızda duruyor. Dolayısıyla tüm öğrencilerimiz açısından hayırlı olmasını ve hayırlı sonuçlar vermesini diliyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum.